Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında şu anda Isparta'nın Şarkikaraağaç ilçesinde mezarlığa geldik ve bu mezarlıkta sabah saatlerinde arama çalışmaları yapıldı. Fakat bir sonuca ulaşılamadı arkadaşlar. Yani Şükür Türkan gerçekten burada olabilir mi yoksa burada değil mi? Arkadaşlar bunun cevabını size Didem Arslan verecek. Didem Arslan bugün yola çıktı. Çünkü Şükür Türkan'la ilgili yeni bir gelişme yaşandı ve bu gelişme herkesi kahretse de Didem Arslan artık sona yaklaştığını çok iyi biliyordu ve bundan sonra Şükür Türkan'ı bulmaya çok yakın olduğunu belirtti ve o yüzden de tatili bıraktı. Hemen İstanbul'a, stüdyosuna döndü arkadaşlar. Bildiğiniz gibi artık Şükür Türkan da sona yaklaşılıyor. Yani bulunacak. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.